Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere <clears throat> e, bir L F S oynuyoruz arkadaşlar. E, arkadaşlar bayağıdır <clears throat> ben e, Minecraft map videolar falan çekiyordum. Bu sefer gerçek bilgisayarımdan e, şey L F S, L F S, L F S, L F S çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hemen bir duyuru yapayım. Arkadaşlar e, dün e, bir video attım. E, dün gece bayağı bir e, Mesut ve Furkan G M ile bir e, arada bir şeyler oldu. Bir e, tatsızlık oldu yorumlarda. Neyse e, bu konuyu daha çok konuşmak istemiyorum. Şimdi tek kişilik oyundan başlayalım. Bir dakika, webcam'i şöyle biraz daha yukarı kaydırırsam. Hı, evet. Arkadaşlar benim doğru düzgün bir webcam'im yok. O yüzden bununla çekmek zorundayım bu webcam'ini. Şimdi arabamız bu ama ben biraz modifiye edeceğim. Tabi böyle bir ezik arabayla gitmeyeceğiz. Abi şuna basar mıyım? Bakar mısın arkadaşlar? Ba- böyle bırakınca bakın. Of abi çok güzel değil mi ya? Efsane şu inişi ya. Şimdi bunu mu seçsem? Bunu mu? Şu argayı seçsem ya. Arkadaşlar biz en iyisi şimdi şuradan arabayı bir normal alalım. Şu şekilde. Oha, bunun jantları iyiymiş ha. Bu arabamız bu şekilde beyaz olsun. Ya da kara olsun. Siyah mat. Ee, süspansiyonlara gelelim. Ee, şöyle lan yeni düzen düğmesine bas diyor. Ama biz basarız koçum, sıkıntı değil o. Şimdi baba. Baba baba şimdi yeni düzen. Heh. Yaz. Gel böyle. Ya saçmala işte, bana ne? Yok YouTube dur. Sa domates men yazalım. Domates men. Men. Evet. Domates adam yani. <laughs> Neyse evet. Bakalım. Şimdi süspansiyonumuz yüksek. Böyle mi olsun? Şu arka kalkık olsun. Az da bu indiriyordur. Kaldırıyorum. Şöyle. Bunu aşağı indirelim. Az daha aşağı indirek. Abi bu araba sürter ama ya. Tampon bunu çıkar şuradan. Arkadaşlar tampon bunu böyle bir araba yarışa falan katırsa bu tampon buradan bir çıkar lan. Webcam elimdeydi.
Tampondan çıkar ve uçar gider bu araba. Neyse hadi bakalım. Ee, bu şekilde lastikler zaten aynı olacak. Dur. Ama bizim drift yapmamız lazım çünkü arkadakiler ee, normal olacak. Öndekiler dişli çünkü ön kaymasın diye. Arka asfalt için bar olsun. Ee, bunlar daha kilitli arkadaşlar. Bunları açamadım. Şunun, bu zaten ezik. Bunlar drift yapamazsınız arkadaşlar. Şu araba hiç drift yapmıyor. Bakın ama bu araba yapar yani. Şu araba yapar. Bu araba çünkü en iyi araba. Burada bir tane e, şeyimiz var. Ne Formula ne yazıyor lan orada? B M W he B M M F bir sıfır iki. Okuyamadım. Ya formülalarla benim bir çok aram yok. Yolcu almayalım. Ee, şimdi pist seçelim. Pist seçelim. Drift yapmak için arkadaşlar en iyisi burası. Şöyle biraz yukarı da alayım bunu. Hop. Webcam ayarlayamıyorum ya. Hı. Şöyle iyi. Ee, burada en iyisi yani çarpar. Çarpar en iyisi arkadaşlar. Bunu seçin. Yani drift atmak için en iyisi. Bunlar da açılmadı. Ee, oyun arkadaşlar buna forma bilgisayar format atıldığı için e, tüm oyunlar silindi. Bunu yeniden yükledim. Normalde bütün arabaları ben açmıştım. Şimdi bırak. Hop. Oo. Lan ben burayı seçmemiştim ki arkadaşım. Lan. Abi biz drift yapacaktık ya. Lastik yakacaktık. Abi biz lastik yakacaktık. Arkadaşlar ben yanlış yeri seçmişim. He. Tamam. Tamam diyelim. Tamam. Güzel. Yürü diyelim. Yürüdük zaten oğlum. Ha. Nasıl şöyle yapalım. Hı. Oo, bas. Şimdi arkadaşlar şu görüş açısı drift için daha iyi. Of. Ya bu niye drift atmıyor? Dur bir frene basalım. Öyle drift atsın bir. Abi bu drift atmıyor ki. Lastikleri ben değiştirdim mi? Gel bakayım bir araba. Gel bakayım koçum bir gel. Şunu dur. Ön lastikler zaten dişli olacak. Dur bakayım önler ne? Tamam önler dişli. Arka normal, arka normal. Heh dönüyor. Hop hop of. Arkadaşlar lastikten birazdan dumanlar çıkmaya başlayacak ama önce e, bir lastikler açılsın böyle. Ey yavrum be.
Arkadaşlar L F S e, zaten iyi oyun da yani e, oyun geliştirilmiş de daha geliştirilmesi lazım. Bu açıdan yani. Arkadaşlar ben e, geçen bir video yaptım. Kanal kapanmıştır diye. Arkadaşlar içim sinmedi. Video yapmak istiyor canım. Kanal kapanmamıştır arkadaşlar. Kanal kapanmamıştır. Ya aranızda diyecekler olur. Sen nasıl yapıyorsun? Böyle iş mi olur arkadaşım falan diyeceğiniz. Bir açıyorum bir kapatıyorum diyeceğiniz. Arkadaşlar valla kusura bakmayın ama ben de bu e, işte açmak zorunda kaldım yani video çekemeden duramıyorum. Arkadaşlar bakın dumanlar çıkmaya başladı. Birazdan lastik patlayacak arkadaşlar. O ses neydi lan? Lastik birazdan patlayacak. Hadi lan patla artık ya. Arkadaşlar bu arada videonun başında da dedim. Ee, Mesut Arık ve Furkan G M e, bir kavga yaşadılar dün. Son attığım videoda. E, kavga etmişler yorumlarda. E, bu yüzden biraz sebep bildiğiniz arkadaşlar diğer videomda söylemiştim zaten, bu yüzden yapmıştım o videoyu. Furkan G M benim kanalıma işte e, hakaret videosu falan yapmıştır ama bana ne arkadaşlar, yaparsa yapsın. E, çünkü sizin sevmeniz önemli. O ne kadar hakaret yaparsa yapsın. O, ya hakaret yapıyorsa yapsın yani. Kimseyi etkileyemez ki, seven sever, sevmeyen sevmez yani. Yani ona ne yani? Benim kanalımdan ona ne? Evet. Evet. Baş... Patladı mı lan? Bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi patladı. Bakın. Şu şekilde patlamış. Bakın. O lastik boşa dönüyor, görüyor musunuz? Çünkü patlak arkadaşlar. Lan! Abi ne oluyor? Lastik hala dönüyor mu? Bir dakika lan. Abi lastiğe bak. Arkadaşlar şu anda her taraf toz duman oldu. Ama webcam'den göremiyor olabilirsiniz. Ben size yakınlaştırıp göstereceğim şimdi. Şöyle bir dönelim. Bakın arkadaşlar zaten şu en arka lastik şurada. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu şekilde zaten bakın şu şekilde görürsünüz lastiğin şey olmasını. Bakın lan elim.
Uf. Arkadaşlar webcam'den çekmememin sebebi webcam kayboldu. O yüzden sorun yaşıyorum. Şimdi bir dakika arkadaşlar, şimdi şu şekilde bu lastik boşa dönüyor ya. Bakın boşa dönüyor lastik. Çünkü patlak. Bakın arkadaşlar drift abi ya. Arkadaşlar ortaya dumana kattık resmen. Arkadaşlar daha çok bu tür videoların gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlara yazın. Mesut arkadaşımız G T A beş gelsin dedi. G T A beş yarın saat, ya saat değil de yarın gelecek arkadaşlar. Kaçta gelir onu bilmiyorum ama yarın G T A beş geliyor. Yarın olmazsa da öbür gün geliyor yani. O hiçbir sıkıntı değil yani. Bu arada arkadaşlar e, diğer e, Minecraft map videomunda e, demiştim size alta hangi map videolarını çekmemi istiyorsanız diye. Arkadaşlar bende bir sürü map var. Ne yapacağım bilmiyorum, siz de söyleyin. Bende bir sürü map var. Bir sürü map var. Siz alta yazın. Çek, e, çek deyince çekeceğim arkadaşlar. Alta yazın. E, Minecraft mapleri daha çok gelsin mi? Gelsin diyorsanız gelsin yazın. Gelmesin diyorsanız gelmesin yazın. Oylama yapacağım arkadaşlar. En çok gel, gelsin yazın. Yani bir kere bir kişi gelsin yazsın, tamam geliyor. Hep. Abi ne oldu böyle ya? Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Lastik hala dönüyor. Ön lastik dönmüyor. Ön lastik patlak değil çünkü. O dişli olduğu için. Ha. Arkadaşlar lastik yanmış lan. Ya o webcam kameradan belli olmuyor olabilir mi? Şu lastiğe bakın arkadaşlar. Şu ön lastikle arka lastiğin farkına bakın. Bakın fren yapıyorum, arka lastik sallanıyor. Bakın boşa dönüyor ya, boşa. Bu arada bu arkadan çekişliymiş. Oha! Önüne drift atıyorum lan. Arkadaşlar ön lastiği patlatacağız şimdi de. Lan yok artık. Önden duman çıkmaya başladı. Bir dakika lan. Motordan duman çıkıyor. Arkadaşlar motordan duman çıkıyor. Lan orada bir sarı ışık yanıyor. Ne oldu lan? Birinci vites, ikinci vites, geri. Lan! Arkadaşlar motor yanmış. Yanına bakın sarı ışık var şurada. Motor yanmış arkadaşlar. Gitmiyor ki araba. Basıyorum basıyorum gitmiyor.
Dur bir dakika, bir deneyelim. Gitmiyor, vallahi gitmiyor ya. Arkadaşlar göstergeye bakın. Sağdaki göstergeye bakın. Hiç oynanmıyor yerinden. La motor yaktık ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Daha çok L F S e, videoların gelmesini istiyorsanız alt, altta video beğenmeyi ve e, yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Arkadaşlar video beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.